Vakfe duasındaymışçasına ellerimizi açıyoruz. Yüce Rahman'a yöneliyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. İlahi ya Rabbi, senin rızanı umarak, davetine uyarak şu yüce kutsal topraklara geldik. Senin rızan için umreler, tavaflar, saylar, dualar, niyazlar yapıyoruz. Bütün varlığımızla, gönlümüzle sana yöneliyoruz. Bizim bu yönelişimizi, sana olan niyazımızı kabul eyle ya Rabbi. Sana açılan ellerimizi, sana yalvarışlarımızı, yakarışlarımızı, dualarımızı geri çevirme, kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, biz buraya gelirken gelemeyen kardeşlerimiz tarafından bizlere hediye edilen, ulaştırılmak üzere bizlere emanet edilen hatmi şerifler, Yasin-i şerifler, İhlas-ı şerifler, tesbihler, tevhidler, zikirler, dualar, selamlar var. Arz ediyoruz, kabulünü niyaz ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, şu an ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Nasıl ki burada Arefe günü binlerce, yüz binlerce hüccac ellerini açıp Allah'ım diye sana yöneliyorsa, bizler de ellerimizi açtık, Allah'ım diye sana yalvarıyoruz. Bu yalvarışlarımızı, yakarışlarımızı geri çevirme, kabul eyle ya Rabbi. Şu an ellerini açan Hazirun'un gönüllerinde bulunan, sana arz etmek üzere gönüllerinde bulunan her türlü istek, dilek, niyet, arzu ve isteklerini kendilerine ihsan eyle ya Rabbi. İsteklerini kendilerine, gönüllerinde bulunan isteklerini kendilerine ihsan eyle ya Rabbi. Gönüllerindeki dualarını, dillerdeki yalvarışlarını, yakarışlarını kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, burada Adem aleyhisselam, Havva aleyhisselam ile buluştu. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin diyerek, Ya Rab, biz kendimize zulmettik. Sen bizlere affeyle. Sen bizlere affetmezsen bizim halimiz nice olur diye sana yalvardılar. Sen de onları affettin. Onların hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi.
Peygamber Efendimizin müjdesi ile Arafat'tan günahlardan arınmış bir şekilde annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz olarak hacılar döner. Bizler de inşallah Arafat'a geldik. Arafat'tayız şu an. Ellerimizi açtık. Bütün hüccacın buradan anneden doğup da tertemiz annesinden doğmuş gibi ayrıldığı gibi biz de burada şu an günahlarımızı affeyle, tertemiz olarak günahsız bir şekilde buradan ayrılmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, burada Adem Aleyhisselam'dan itibaren birçok peygamber, birçok senin sevdiğin, seni sevenler burada dua ettiler. Kainatın sultanı Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve 124 bin sahabi burada dua etti, el açtı, sana yöneldi, sana yalvardı ve sen onların dualarını kabul ettin. Ya Rab, şu Arafat meydanında yapılan dualar hürmetine bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, biz buraya geldik. Bu gelişimizi son eyleme. Tekrarlarını ve devamlarını nasip eyle. Sevenlerimizle, sevdiklerimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, buraya gelmek isteyenlerle birlikte bir vesileyle tekrar tekrar gelmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, evlatlarımızı salih kimselerden eyle. Ana baba sözü dinleyenlerden eyle. Küçük büyük sayan sevenlerden eyle. Dine, devlete, millete, memlekete, mukaddesata hizmet edenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rab, hasta olanlarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva, borçlu olanlarımıza da edalar ihsan eyle ya Rabbi. Yüzlerimizin karasına bakma, günahlarımızın çokluğuna bakıp da bizi narına atıp yakma ya Rabbi. Ya Rab, vücutlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler, kazançlarımıza bereketler, evlerimize, işlerimize, gönüllerimize huzur, mutluluk, saadetler ihsan eyle ya Rabbi. Görünen görünmeyen, bilinen bilinmeyen her çeşit fitne ve fesatlardan, arizi ve semavi kaza, bela, afet ve musibetlerden cümlemizi, cümle Müslüman din kardeşlerimizi, yurdumuzu, ülkemizi, beldemizi ve İslam beldelerini sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rab, ellerimizi açtık, sana yöneldik. Şu an dilimizle ifade edemesek bile her birimizin gönlümüzde, gönüllerimizde bulunan her türlü hayırlı murat, dilek, istek, arzu ve emellerimizi bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, şu mekanda kainatın sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz senden iyilik, hayır, güzellik adına neler istediyse bizler de onun ümmeti olarak aynı yerde, aynı mekanda istiyoruz. Bizlere de ihsan eyle ya Rabbi.
Peygamberimiz kötülük, şer, günah adına nelerden sana sığındı ise onun ümmeti olarak bizler de sığınıyoruz. Bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rab, din ve devlet adamlarımızı din ve devlet adına hayırlı işler yapmayı kendilerine nasip eyle. Hayırlı işlerde kendilerine muvaffakiyetler ve kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, şu kutsal mekanda kabul olunan dualar hürmetine bizim dualarımızı da kabul eyle ya Rabbi. Buradan ayrılmadan günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Niyazlarımızı sana arz ediyoruz. Niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Burada ve bundan sonra yapacağımız her türlü ibadet ve taatlarımızı, dua ve niyazlarımızı, hayır ve hasenatlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rab, sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde şu kutsal topraklara geldik. Senin rızana muvafık, senin rızanı kazanabilecek ameller işlemeyi bizlere nasip eyle. Sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, burada yaptığımız ibadetlerin kabulünü niyaz ediyoruz. Senden istiyoruz. Dualarımızı, niyazlarımızı, ibadet ve taatlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, umduklarımıza nail olup korktuklarımızdan emin olmak için, Allah'ım senin rızan için. Son nefesimize kadar iman, Kur'an, İslam selametiyle yaşayıp, son nefesimizi de hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Buna imanla, İslam'la, Kur'an'la, ezanla gelmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Cümlemize iyi akıbet nasip eyle ya Rabbi. Cümlemizi umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Korktuklarımızdan da emin eyle ya Rabbi. Biz bu dünyadan bir gün ayrılacağız. Ayrılmadan evvel bizi bu dünyadan ayrıldıktan sonra hayırla anacak, hayırla andıracak, hayırlı nesiller, hayırlı eserler bırakmayı, bırakabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Şefiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya hayra halkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, umduklarımıza nail olup korktuklarımızdan emin olmak için, Allah'ım senin rızan için. El Fatiha.